Rakipler
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu akşam Galatasaray Gaziantepspor maçının tepki videosuyla sizlerleyiz.
Galatasaray'da yine geride tablo. Bir şeyler umutlarını sürdürmekte.
Ertelenen maçın bu tarihe atılmasına bir Fenerbahçe olarak kesinlikle tepki koyuyorum.
Sokratis'ten İskender, Selçuk İnan bugün Rams Park'ta rakipler.
Çünkü bir haftada 3 maç oynamış olacak Galatasaray. Derbi öncesi atılmasından dolayı samimi söylüyorum. Benim maçım bu tarihe ertelenmiş olsaydı kabul etmezdim. Bundan dolayı tepki koyuyorum ama yani Galatasaray form yakaladı. Yani inşallah takılır da Allah'ın izniyle derbiye moralsiz çıkarlar da mutlu oluruz inşallah.
Geldi. Maç başladı Park'ta.
Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Let's go.
Yunus, Sara müdahale geldi. Yunus da geldi. Sara dokundu. Batshuayi verdi pasını. Dries Mertens'ten pas Barış Alper'e. Barış Alper ceza sahasında.
Bırakma.
Barış Alper!
Abi ne izliyorsunuz ya?
Top ağlarda. Tribünlerin ilk saniyelerde gol bir pozisyon oldu.
Dakika bir ya.
53. saniye 53 numaralı formasıyla Barış Alper Yılmaz.
Alıştı Galatasaray iyice. İlk 3 dakikada gur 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 gur. Gol atması lazım. Bırakmayın ya.
Mertens ortayı yaptı, sekti top şimdi.
Süpersin abi, Allah'ına kurban.
Berkan çaprazda. Berkan'ın ortası. Savunmanın müdahalesi. Sorescu karşıladı. Berkan geçti. Yerden orta.
Süpersin abi, Allah'ına kurban olurum.
Ertuğrul.
Sizden rica ediyorum.
Arka arkaya pozisyonlar.
Bunlara ilk 10-15 dakika gol attırmayın. Vallahi billahi daha güzel geçer. Sizden rica ediyorum.
Tabii efendim.
Bunlar alışmış ilk 10 dakikada gol atıp morali bozuyorlar.
Gabriel Sara köşe gönderine gidiyor.
Daha ikinci dakikaya iki tane korner kullanıyorlar.
Galatasaray.
Maçın başında niçin sinirleniyorsun diyorlar.
Penaltının üzerinde arkasında Kaan var.
Al işte. Vallahi ya futboldan anlamıyorsunuz, boş boş konuşuyorsunuz bile oradan.
İkinci dakika geride kalıyor. Çok şık hareket. Yunus.
Sözde Galatasaray'ın sol kanadı yok. Yunus'u görüyorsun, roket gibi sağdan soldan koşuyor.
Ki Davinson Sanchez.
Sözde sol kanadı yok bu takımın.
Kanada Kaan'a. Kaan Ayhan sol ayakla orta. Batshuayi bıraktı.
Bırakma!
Dries Mertens aldı. Dries Mertens kaleci.
Süper kaleci!
Şimdi Sara kaleye baktı.
Çektirme!
Şut!
Süpersin Allah'ına kurban ya!
Arka arkaya. Sokratis Dioudis.
Abi defans yatmayın, kurban olayım, yapın dakika 3 ya.
Kaleciyi gole kapattı. Pozisyonda gol şansı tanımadı. Galatasaray hızlı başladı.
Şaka gibi dakika 3 4 tane net gol pozisyonuna girdiler ya.
Sokratis Dioudis.
Ya bu kadar eksiğe rağmen bunu oynuyorsunuz.
Önce Mertens çaprazdan, ardından Sara.
Kale süpersin ya. Kaleci gerçekten şu an çok iyi. İnşallah maç sonuna kadar böyle devam edersin.
Alexander Maxim kurtardı. Verdi pasını.
İnşallah.
Şık hareket. Baskı var.
Yani kafanı kaldırsan bu olmayacak.
Barış Alper döndü. Barış Alper.
Çektirme!
Barış Alper.
Çektirme! Çektirme!
Gol! Barış Alper seriyi sürdürüyor.
Vay bunu tekrar Barış! Al işte dakika 10.
Kendi rekorunu kırıyor. Barış Alper Yılmaz.
Ya ben boşuna mı bağırıyorum?
Goller.
10 dakika gol yemeyin. Maç güzel geçecek diyorum ya. 10 dakika lan.
Hafta gollerini sürdürüyor. Galatasaray 1-0 önde.
Bir formal offside bir şey yok mu ya?
Başını offside var, başını.
Üst üste 4 lig karşılaşmasında ağları havalandırıyor.
Başını offside var. Ya sen hayvan mısın anasını satayım? Sağ bek misin?
Barış
Sağ kanat mısın? Forvet misin? Puh! Yeter be! Yeter ya!
Alper Yılmaz gol serisi tam gaz.
He he, tam gaz! Ver vur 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 vur, ver tam gaz! Spiker efendi! Sıra sende! Kabrak! Ne güzel söylüyor tam gaz! Konuş biraz daha gaza gelsin!
Galatasaray 1-0 önde. Döndü Torreira, Barış Alper, Kaan Ayhan, Kaan, Mertens, paslar devam ediyor Galatasaray'da.
Leblebi gibi top yapıyorlar. Ya gitsene üstüne!
Barış Alper'den Kaan'a, Kaan Ayhan yerden gönderdi kontrol.
2.
Şut dışarıya.
Oy, %100 kaçırdı.
Köşeyi düşündü Yunus.
İzleyin.
Yunus Akgün.
İzleyin Antep. Kale kalesine hatta Antep'in kalesine. Merak etmeyin siz. Bile devam edin, devam edin.
Köşeyi düşündü.
Devam edin, size hesaplayacaklar, siz devam edin.
Emre. Kenan kontrol olamadı.
Ya sen mal mısın? Top kontrol etmeyi bilmiyor musun?
Gabriel Sara ile Galatasaray. Dries Mertens yerden gönderdi. Batshuayi bıraktı.
Bırakma! Bırakma!
Yunus Akgün. Aylar sonra, yıllar sonra Galatasaray formasıyla golünü attı, taraftara koştu.
Bu mu ulan sol kanadınız yok? Bu mu?
28 Ocak 2023 son golü.
Vay mını tekrar Yunus!
Deplasmanı.
Vay mını tekrar!
Yeni döneminde
Galatasaray'ın top kanadı yok.
golünü attı.
Yok.
2-0 oldu.
Al!
Yunus Akgün.
Offside da yok. Vay mını tekrar Mertens!
Mertens
Ya bu yaşta nasıl sen oradan oraya hemen akıl ediyorsun ya?
iki Belçikalı getirdi. Yunus Akgün bitirdi.
Puh, mını tekrar Batshuayi!
Ama golde Batshuayi'nin dokunuşu çok klas, çok kaliteli.
Asist yapıyorsun he? Kabrak puşt. Kabrak. Yok abi, yok yok. Bunlar açıldı, bir kere açıldı.
Teknik var, hem yetenek klas var.
Bunlar bir kere açıldı.
Ayağının dışıyla verdi pasını Emre. Emre gitti.
Çok güzel.
Emre Taşdemir.
Var.
Esaslı Emre.
Ya var var var. Var.
Yerde dokundu parmaklarının ucuyla.
Allah'ın belası vur ya.
Gaziantep Futbol Kulübü çok tehlikeli geldi Emre ile. Eski takımına karşı gol atmaya çok yaklaştı Emre. Maxim. Ertuğrul. Ömürcan. Sorescu fırladı. Dejan Sorescu.
Çok güzel git.
Sorescu gitti.
Baş aşağı.
Sorescu sonra.
Ya çekme çekme.
Bir durdur.
Fernando
Bir aşağı bak.
Gaziantep Futbol Kulübü çok tehlikeli geldi pozisyon bu.
Offside de yok.
Böyle başladı. Sorescu
Benle inada giriyor resmen ya.
şansını zorladı, denedi. Muslera.
Ya siz daha yakından atamıyorsunuz. Nedir bu uzaktan deneme sevdası?
Değişik açı ekranlarda Rams Park'ta. Kaan Ayhan. Kaan yerden Mertens yine atladı. Diğer sektirmedi.
Hayret.
Kenan Kodro.
Hayret.
Torreira'dan kurtardı Kodro. Verdi pasını Sorescu'ya.
Çok güzel. Git yardıma.
Gaziantep Futbol Kulübü geliyor. Sorescu.
Ver.
Sorescu. Dejan Sorescu.
Gol. Ya yeter ya.
Yine Sorescu.
Ya bir tane at.
İlk yarı bitti. Gaziantep Futbol Kulübü gole yaklaştı. İlk yarının sonu geldi.
Ya anasını satayım.
Galatasaray soyunma odasına iki farklı öne gidiyor.
Ya 2-1 olsa en azından umudumuz olacak.
Skor 2-0.
Ya niye değerlendirmiyorsunuz ya? Ya 45 dakikada iki defa geldiniz.
Sorescu'nun şutu bu kez sol ayakla. Yaklaşık 4-5 dakika önce de çok sert vurmuştu sağ ayakla.
İkisini atsanız tamam.
Muslera çıkarmıştı. Maçın ilk bölümüyle birlikte etkili hücumlar geliştiren Galatasaray Barış Alper 11'de Yunus Mertens döndü.
Yeter ya. İnşallah ikinci yarı bu hatalar yapmazsınız. Çektin mi abi?
Dries Mertens önünü boşalttı.
Penaltı.
Yerde kaldı. Karar devam.
Devam oyna tamam. Oyna.
Ertuğrul. Baskı devam ediyor. Sorescu kafayla. Abdülkerim. Berkan alamadı. Taç.
Valla fol var gibiydi ama. Bir dakika abi.
Görüntüde Dries Mertens. Bu pozisyonda
Bir diğer açıyı versene abi ya.
Mertens yerde kalmıştı. Devam kararı gelmişti.
Penaltı. Net vurmuş. Abi net vurmuş ayağa. Allah senin belanı versin.
Ömürcan.
Penaltı.
Manduki yaklaştı.
Allah senin belanı versin.
Ömürcan bekliyor. Kenan Kodro.
Vermedi mi?
Abdülkerim'den dışarıya taç.
Abi yemin ediyorum. Tamam Galatasaray'ın yenilmesi, puan kaybetmesini istiyorum da pozisyon penaltı. Hani bu kadar küstahlaşmayın.
Kozlowski.
Var nerede anasını satayım?
İki Galatasaraylı önünde.
Niye müdahale etmiyorsunuz kardeşim?
Kozlowski düştü, kalktı Sara. Araya girdi, top dışarıda.
Penaltı ver. Zaten 2-0.
Galatasaray kullanacak kararı.
Valla buz gibi penaltı güme gitti yani. Net temas var. Direkt şura net temas var. Bir ayak da içeride zaten çizginin üstünde de olduğu için zaten çizgide penaltıya dahil olduğu için pozisyon penaltıydı.
Berkan. Torreira. Yeniden Berkan.
VAR'a bile gitmedi şaka gibi.
Manduki. Kenan Kodro koştu. Muslera.
Ya ben Fenerbahçeliyim, benim işime gelir penaltı olmaması ama pozisyon penaltıydı.
Kodro. Muslera yerde. Faul kararı.
İşte bu yüzden işte Türkiye Ligi gelişmiyor.
Gaziantep Futbol Kulübü'nde Boşnak yıldız Kenan Kodro.
Yazıklar olsun hakemlere.
O satın alınan dönemde bugün hatırlayacaksınız kendisini.
Bize Fenerbahçeliler de diyor ki gördün ya penaltıyı. Onun penaltı olduğunu söyleme.
Yeni transferlerden biri. Bu pozisyon içindeydi.
Yalan konuş. Yani küstahlık yap. Benden bunu bekliyorlar.
Kenan Kodro. Sivasspor'un sahnesinde de
Avucunuzu yalarsınız.
Ya üstüne git ya üstüne.
Abdülkerim. Abdülkerim şut dışarıya.
Aa, Abdülkerim. Sen daha tam olsun Abdülkerim. Aa, atmadı tekrar o. İzliyor hala Antep ya.
Yandan sekti atak devam etti.
Ya bırakma.
Kaleye doğru yöneldi. Son bir müdahale var.
Şaka gibi ya.
İtirazlar da var.
Yemin ederim şaka gibi ya.
Hakem hareketini gösteriyor. Cihan Aydın karşılaşmanın hakemi.
Ne oldu, penaltı mı?
Arka arkaya köşe vuruşları Galatasaray'dan. Pozisyonları Ertuğrul
Ya bir tam gösterir misin? Eline çarpıyor da açık mı kapalı mı tam?
Kaan'ın önünde.
Abi kapalı gibi ya, şöyle sanki el ama tam yani abi ben şunu anlamıyorum.
Görüntüler gösteriyor. Rams Park'ta köşe vuruşu kullanılsın dedi Cihan Aydın.
Yayıncı kuruluş. Abi siz niye adam bir pozisyonu göstermiyorsunuz? Yani kalenin arkasındaki kameradan göstersen tamamen net göreceğiz. Al işte burada bizi yanıltıyorsunuz.
58. dakika. Orta geldi.
Belki pozisyon penaltı bu açıdan göremiyoruz.
Kafalardan sekti şimdi. Şut Berkan.
Vallahi billahi ya.
Dışarı gönderdi Berkan.
Nedir bu sene yayıncı kuruluşu bu yaptığı saçma sapan açılar ya?
İlk yarıda en fazla ikili mücadele kazanan ve en çok gol atan oyuncu Berkan Kutlu.
Ya göster en azından emin olalım. Penaltıysa penaltı, değilse değil, bu kadar basit.
Kodro, Gabriel Sara.
He he gidersin gidersin. Baban da öyle gidiyordu değil mi?
Batshuayi doğru.
Gidersin sen.
Michy Batshuayi.
Elini kolunu sallayarak bile gidiyorsun değil mi?
Batshuayi.
Kabraka vallahi billahi.
Barış Alper şimdi geldi. Batshuayi dışarıya. Mertens.
Ya rahatlığa bak.
Batshuayi çevirdi. Sara bıraktı.
Gol.
Şut! Top ağlarda.
Oy dışarıda.
Dries Mertens.
Abi kurbanınız olayım. Kıpırda biraz.
Bu arada gol müziği de çaldı.
He he müzikte çalmaya hazır. Alışmışlar ya gur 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 gur.
Trabzonspor bayrağı da havada.
Müzikte çalmaya hazır. Top fileye dokunuyor. Hemen müzik çalıyorlar.
Bir kez daha izliyoruz.
Top kalenin yanından geçiyor. Hemen müziği çalıyorlar.
Herkesin gol rüyaya kalktığı bir gol efekti mutlu.
Vii! Yeter be!
Gol müziğinin.
Şu dakikaya kadar hala gol gelmemiş olması mucize.
Nelson'u gördüm kenarda.
Maç en azından bitecekse böyle bitmese ben çok razıyım.
Jelert.
Ben bu takımın daha fazla averaj kasmasını kaldıramıyorum abicim.
O da yanında. Hazırlıkları var.
Ben kaldıramıyorum. Bazı futboldan anlamayan cahillere sesleniyorum. Yok 5. golden sonra niye böyle şey yapıyorsun?
Abdülkerim.
Yok şöyle yapıyorsun.
Barış Alper Yılmaz Kerim dedi. Şimdi orta geldi.
2021'de Beşiktaş bir golle şampiyon oldu, hatırlatırım.
Boşta kaldı Sara. Araya girdi savunma. Karar faul.
Yani bir şeyleri bir akıl edin. Tabi idrak edemediğiniz için futboldan da yakından uzaktan alakanız yok. Sizin için bir gol bütün goller için aynıdır. Benim için öyle değil kardeşim. Her golün altın değerinde bir değeri vardır.
Senin ayağına sokayım.
Mandzukic Kerem araya girdi.
Atma atma.
Devam etti. Barış Alper orta.
Ya bari aşağıya attırma Allah aşkına ya. Ya bari aşağıya attırma ya. Allah belanı versin ya.
Batshuayi. Galatasaray etkili geldi.
Ya boşuna sinirlenmiyorum.
Batshuayi geldi. Çıkartıyor. Kerem, Barış Alper, gol, Michy Batshuayi. 11'de başladı, golünü attı.
Offside yok mu ya bir dakika?
Dansını yapıyor, golünü atıyor.
Geldi, geldi, geldi. Puh! Kabraka vallahi bile bir de dans ediyor.
Yeni transfer Sallai takım arkadaşını alkışlıyor tribünde.
Push oğlum push.
Galatasaray oyuncular kenetleniyor bu golün sevincinde.
Burada offside yok. Burada da yok. Bir kere offside olsun bir kere.
Hatay Spor maçında katılmıştı. Son dakikada, son anda sahne almıştı.
Bir kere offside olsun ya. Ben boşta mı diyor? Açıldılar işte.
Bugün yine 11'de başladı. Golünü attı.
Vay mırıtay kiro Batshuayi. Hayna mırabbanzo te Barış.
3-0.
Kabrak Barış. Gol attığın için rahat olmuyor, asist yapıyorsun.
Bir tarafta golün sevinci, diğer tarafta bu topu ağlarında.
Kabrak.
Dakika 79 Rams Park'ta. Furkan ceza sahasına gönderdi. Ertuğrul vurdu kafayı.
Gol.
Kafada sekti.
Oo!
Top dışarı gitti, inanılmaz. Müthiş bir fırsat. Bruno Viana kale önünde. Yaşananlar ekranlarda. Ertuğrul indirdi.
Nasıl lan?
Bruno Viana, Muslera müthiş çıkartıyor.
Muslera.
Harika bir refleks.
Abi sen şaka mısın ya?
Fernando Muslera zor durumda. Dokunuyor topa.
Ya sen 37-38 yaşındasın. Ne refleksi lan bu?
Diğer taraftan köşe vuruşu. Ceza sahası kalabalık.
Helal olsun. Allah'ıma helal olsun sana ya.
Orta geldi, kaleye doğru geldi Muslera.
Ya helal olsun sana ya.
Topun sahibi.
Görseniz pozisyonu izliyorsunuz muhtemelen. Abi kaleye giden topa son anda şöyle eliyle vuruyor.
Furkan topu gönderirken bir hamle vardı orada. Kaan Aydın baktı.
Kıl payı topu kurtardı.
Düdüğünü ağzına götürdü. Ardından devam edin dedi.
Abi bir de Muslera laf atanlar var. Utanın lan, utanın, utanın.
Nelson. İlyas Jelert geldi.
Utanın.
Ceza sahasında.
Fenerbahçeliyim, adama bir kere helal olsun anasını satayım.
El çabası.
Helal olsun.
Karar. Torreira. Top kaybı. Furkan doğrudan kaleye doğru gönderdi.
Gol! O neydi lan?
Furkan! Harika bir gol.
Orta sahadan.
Harika. Akıl dolu. Müthiş bir gol.
Oy! İnanılmaz.
Jonjo Shelvey gibi, Figueiredo gibi, Batshuayi gibi, Murat Korkmaz gibi orta sahadan.
Vay tekrar Muslera nasılmış? Yemiyorsun.
Süper Lig'de akıllardan uzun süre çıkmayacak bir gol.
Bir şey yok burada, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Tribünler de bu golü alkışladı.
Oy Furkan helal olsun.
Furkan orta sahadan.
Yemin ediyorum.
Muslera önde, top ağlarda.
Yani sezonun golü şu andan itibaren. Yani şu ana kadar.
Furkan Soyalp.
Müthiş bir gol, müthiş.
Helal olsun ya. Helal olsun ya. Süpersin lan. Bu erken gol gelseydi var ya. Bu ne erken olsaydı 5 dakika önce. Mükemmel olacaktı.
Efe Akpınar'ında.
10 dakika var. Hadi ulan belki bu mucize olur. Bitir maçı hakem efendi, bitir bitir. Maç mı dönecek bu dakikada?
Furkan.
Bırak.
90+5. Furkan ceza sahasına gönderdi. Ertuğrul geldi. Nelson şut dışarıya.
He. Aynen, sanki gol olsa maç dönecek.
Kozlowski.
Direkt.
Maç bitti. Erteleme mücadelesinde Galatasaray 3 puanı 3 gol alıyor.
Liderlik de gitti anasını satayım. 2 hafta keyfini çıkardık, burada kaldı yine.
B derbi öncesinde, Fenerbahçe karşılaşması öncesinde
Gitti liderlik de gitti. Derbiye de lider motivesiyle çıkacaklar.
bu maçtan 3 puanla ayrılıyor Galatasaray.
Kayıpsız 5'te 5. Allah bize sabır versin. Başka bir şey demiyorum.
Gaziantep Futbol Kulübü 1.
Başka hiçbir şey demiyorum. Adamlar açılmış artık kardeşim. Lafıma geleceksiniz. İş işten geçmiş olacak. Hiçbir şey söylemiyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Temponun yükseldiği, mücadele temposunun fazlaca olduğu çok klas
Sizleri çok seviyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Puh!
iyi vuruşların ve en
Mıdıtakero!